Merhabalar herkese. Konsol P U B G'de Erangel haritasındayız. Win falan almanın peşindeyiz. Buggy geliyor. Nerede durdun lan sen? <laughs> Kanka süper yerde durmuşsun. O ağaç seni kesin korur. V S'in sesi çok güzel değil mi ya V S S'in? Of. Yok etti resmen silah. Bu silahla oynayayım bari ben bu oyun. Bir ses mi var? Ben bu adamı niye duymadım ya? Kulaklığın sesini biraz açayım bari. Yani buradan artık karşıdan gelenleri kesebilirim. Alanın kapanmasına henüz zaman var. Şöyle köprüye bakacağım biraz. Köprüden gelen olur diye tahmin ediyorum. Bu köprüyü tutabilirim. Sudan gelenler olabilir. Köprüden gelen var buggy ile. Gel bakalım. Gel. bir yedi. Lastiği patladı. Evet. Lastiğinin patlaması güzel oldu. Buradan birisi kaçmaya çalışıyor. Ama bende V S S var. <laughs> O kadar sinir bozucu bir silah ki hiçbir şekilde sesini duyamıyorsun. Adam mermi sesinin nereden geldiğini bilmiyor. Sadece yanından geçen isabet etmeyen mermilerin vızıltısını duyuyor. Onlar da kafa karıştırıyor. Sağdan soldan nereden geldiğini anlayamadığı için. Yani tespit etmek çok zor. Çok da can sıkıyor bu silah.
Kayboldun lan. Oğlum yok oldun lan. Ne yaptın sen öyle? Adam nasıl yok oldu gördünüz mü? Az önce koşuyordu, daha sonra bir anda çalıya dönüştü. Bakın ben de yok oldum şimdi. Bugün Erangel'de buggy'den başka araba yok galiba. Dördüncüye falan araba değiştiriyorum. Hep buggy. Buggy'de Ö T V'yi kaldırmışlar. Ö T V kalkınca buggy filo aracı olmuş. O yüzden herkes buggy almış. Az yakıyorsa demek ki. Bugün haritanın delisi benim. Bir ucundan öteki ucuna araba kullanacağım. Bir de korna çalsaydım böyle rahatsız edici şekilde. Sürekli adamların yanından geçip korna çalsam tam haritanın delisi olacağım. Hacı nereye gidiyorsun? Otoyoldan geçerken önce sola, sonra sağa, sonra tekrar sola baktıktan sonra geçmen lazım. Sen böyle dikine dikine koşuyorsun. Öyle koşarsan ezilirsin. Neticede biz Türk milleti olarak yaya geçidinden geçerken kesinlikle gaza basmaktan çekinmeyen insanlarız. Ölürsün. Burada durayım artık ben. Spreyi kesmeyerek hayatta kaldım. Yani böyle haritada koşturduğumuz anlarda sizi fark edip bir cover'ın arkasına geçtikten sonra ateş eden birisi olduğunda hayatta kalma ihtimaliniz çok düşük. Böyle bir durumda. Çünkü cover'ın arkasında geçip dilediği zaman da çıkıp spreye devam edebiliyor. Siz öyle bir şansınız yok. Merminizin de bir sınırı var. O yüzden anca böyle şanslı bir spreyi kesmeme durumu yaşarsanız adamı vurabiliyorsunuz.
Oo. Oo, sen de yok oldun. Bugün herkes çalıya dönüşüyor. <laughs> Haritayı tavaf ediyor. Nerede lan bu adam diye. <laughs> Son çare olarak yattı. Yatınca belki görünmem diye. İşte mermi sesleri çok yanıltıyor. Tamamen zıt yönüne bakıyorsun. Ateş gelen sesin. Silahın kendi sesi gelmiyor. Sadece mermi vızıltıları geliyor. Mermi vızıltıları da yanıltıyor. Tam tersi yönüne bakabiliyorsun. O yüzden Allah düşmanımın eline vermesin diyeceğin silah budur. Mesela düşmanın elinde uzak mesafe çatışmasında hangi silahı istemezsin? Düşmanı görmediysen V S S'i istemezsin. Çünkü düşmanı tespit etmek bir yerde imkansıza yakın oluyor yani. Her taşın altına bakman lazım. Düşmanı tespit ettiysen A V M olsun istemezsin. Haritanın bu bölgesi artık temizlendi diye düşünüyorum. Karşıda adamlar var. O tarafa da V S S'in dürbünü yetmiyor. V S S'i de uzak mesafeye atmaya başladığınız zaman zor bir silah haline geliyor. Çünkü çok hızlı inişe geçiyor mermisi. Artık oyunun sonundayız. Buralarda bir adam vardı az önce. Duydum. Gördüm de. Ama o ne duydu ne gördü. En azından duyması lazımdı. Yani artık oyunun sonundayız. Bölüm sonu canavarına dönüşme zamanı geldi. Şuradan bir taciz atışı var. Alanın dışındayım. Bu taciz atışına aldırış etmeden koşmam lazım. Yoksa bu alan yok eder adamı. Göremedim oradaki adamı ama. Evet. Oradaki adam nerede acaba?
Bir anda arkamdan ortaya çıksın istemiyorum açıkçası. Aha, orada. Ağacın arkasındaymış. Bomba atmak için göründü. Şimdi bir bomba da ben atayım bakayım. Nasıl oluyormuş bir hisset. Ah. Zamanlaması çok iyi olmadı bombanın ama o bombadan yedi o. Öldü. Adamımız öldü maalesef. Evet, son adam burada. Yerimi anlamıştır diye düşünüyorum silah sesinden. Ama şu anda göremiyor tabii. Kendini gösterip risk alma şeyine girmez. Bir bomba da sana atalım. İyi bomba. Bu da güzel gitti. on kill ile güzel bir galibiyet oldu. V S S'in özellikle belli bölümlerde şov yaptığı bir oyun oldu. Ama çok da delikanlı bir silah değil. Bunu da kabul etmek lazım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.